Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Doktor Ozan Balcı çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor değerli izleyenler. Balcı 5 Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla kentin çöp sorununu ortadan kaldıran Van Entegre Katı Atık Bertaraf Tesisini ziyaret etti. Balcı tesisi gezerek çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Önce Sayın Balcı'nın tesisle ilgili, bertaraf tesisiyle ilgili incelemelerini ekranlarınıza getirelim.
Van Büyükşehir Belediyesi tarafından yap, işlet, devret modeliyle yapılan entegre katı atık bertaraf tesisi Van'ı çöp sorunundan kurtardı.
Kalan pet, plastik, poşet kısmı veya kaba malzemeler hem besliyoruz hem boşaltıyoruz.
Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Doktor Ozan Balcı ise katı atık entegre bertaraf tesisini ziyaret etti. Van Özalp Karayolu üzerinde bulunan entegre katı atık bertaraf tesisini ziyaret eden Vali Doktor Ozan Balcı, Genel Sekreter Mehmet Fatih Çelikel ile tesiste incelemelerde bulundu.
Ondan sonra ayrı antifrizlerimiz var. 3 tane motorumuz var.
Tesis sayesinde kentin çok önemli bir sorunu olan çöp sorununu ortadan kaldırdıklarını söyleyen Vali Doktor Ozan Balcı, katı atık bertaraf tesisini ziyaret ettik. Son derece modern bir tesis. Çevrenin korunması açısından çok çok önemli. Ayrıca burası yap işlet devret modeliyle biyogazdan elektrik üretiliyor. Şu an 20 bin hanenin elektrik ihtiyacı kadar tesiste elektrik üretiliyor. Emeği geçenleri kutluyorum dedi.
Kalan pet, plastik, poşet kısmı.
Evet sevgili izleyiciler, ilk haberimizi incelemelerle ilgili Dünya Çevre Günü münasebetiyle Vali Balcı'nın ziyaretini getirdik.